Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelecek e, ırkımızı açıklayacağım ve bıldırcınlarımızın yumurtlamaya baş, yumurtlamaya başladı. Onu söyleyecektim arkadaşlar. Birkaç gündür video atamadım, kusura bakmayın. Çünkü e, internetimiz gitti. Hep mobil veriden e, bir şeyler yapıyordum. Mobil veriden de çok internet yiyeceği için yükleyemedim. Arkadaşlar bıldırcınlarımız yumurtlamaya başladı. Büyük ihtimalle şu Amerikan Jumbo yumurtluyor çünkü E, poposu bayağı şişmiş. Ben dün bir tane aldım. Dün yumurtlamaya başladı. Bugün akşam yumurtlar. Zaten herhalde şu yumurtlamaya gidiyor. Evet. Bayağı şişmiş. on beş yirmi dakika sonra gelirim, yumurtlar. Çünkü eminim yumurtlayacağım çünkü bayağı şişmiş. Hatta şu an yumurtluyor da olabilir. Neyse, biz rahatsız etmeyelim arkadaşlar. İspençlerimizi şuraya koyacağım. Ee, on tane ispenç yumurtası alacağım. kırk altı tane bıldırcın yumurtası alacağım. Çin bıldırcın, on iki tane Çin bıldırcın, on iki tane Amerikan Jumbo, on iki tane Japon, on iki tane Ukrayna. Ee, toplam elli altı yumurta olacak. kırk ikilik kuluçka makinesine bıldırcın yumurtalarını koyacağım. Ee, on tane ispenç yumurtamızda şey koyacağım. Kurt tavuğa. Kurt tavuk bende değil, makine de bende değil. Eniştemde, o çıkaracak, ben alacağım. Büyütme kafesine koyacağım. Arkadaşlar hafta sonu ee, şu kafeslerin güçlendirmesini yapacağım. Şu telleri falan. Sonra şu kafesi bitireceğim. O kafesi de bitireyim ki bıldırcınlarımız gelecek. Zaten büyük ihtimalle bir, bir aya falan sipariş etmem lazım. Ya bir aya değil de birkaç güne sipariş edeceğim. Ee, şu an param yok, param az. Ee, ben videodan sonra zaten şu altı görüyorsunuz, çok pis olmuş. Onları temizleyeceğim. Altı temizleyeceğim. Sonra yemlerin sularını koyacağım. Arkadaşlar ispenç yumurtalarımızı ben satacağım döllü yumurta olarak. Ha, yemelik olarak satmayacağım. Döllü yumurta olarak satacağım. Hmm, nasıl diyeyim size? Arkadaşlar ilk serama alacaktım, Malezya serama. Sonra vazgeçtim. Malezya seramalar bıldırcın kadar. Yani istemedim. Ya istedim de aslında yumurtası olarak biraz çok küçük. O yüzden şey yapmadım fazla. Neyse arkadaşlar. Şöyle bıldırcınlarımızı göstereyim. Şu erkek baştaki. Ee, arkadaşlar işte on tane buraya koyacağım. Şuralara koyacağım falan. Burada ispenç olacak. İşte arkadaşlar böyle. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen like atmayı da unutmayın. İyi günler, sağlıcakla kalın.